Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yoğun istek üzerine Sister Location'ın ilk bölümüyle beraberiz arkadaşlar. İlk iki gece oynadım. Üçüncü gece geldim. İlk iki gece çok sıkıcı ama ikinci gece arkadaşlar çok zorlandım. Zar zor geçtim. Üçüncü gece yeni geçtim. Birazdan üçüncü gecede ikinci oynayışımı deneyeceğim. İlk bir kere videodan önce alışmak için oynadım. Nasıl bir oyun diye. Üçüncü gece ve gerçekten zorlandım. Yani Funtime Foxy'de geçmek de biraz zor ama deneyeceğim. Ve çok korkuyorum. <laughs> Full ses açtım. Onu da söyleyeyim. Şu an bir kız çocuğu konuşuyor. Babasına sanırım. Hani daddy falan diyor. Evet, oyunun her başlangıcı böyle arkadaşlar. Bir asansörle başlıyoruz. Oyunun sesi sanırım benden fazla. Ama bazı videolarda da oyunun fazla sesini duymuyoruz diyorsunuz. Burada şimdi bir tane karşımıza böyle şey çıkıyor. Adını gir falan diyor. Tabii oraya adımız gelemiyoruz. Hemen bekleyelim. Burada da Webby'nin posteri var. Burada adınızı girin diyor ama bir şey bile bastığında bakın hemen error diyor. Bunun adı Mike mı? Çünkü üstte Mike yazıyor. Şimdi error demeye çalışıyorum. Şu olmuyor. Evet, adım Casual Bangos. Adım Casual Bangos. Müziğe bak, davul çalıyor. Şimdi burada Ballora'nın posteri var. Burada Ballora kör. Bir de şu buton ne alaka? Onu hemen söyleyeceğim. Şimdi gelelim, bu arada davul sesi çok iyi. Şimdi bize diyecek ki ışıklar sönecek, şimdi butonu açacağız ve alttan gireceğiz. Burada da danger yazıyor. Da biz neden danger'lı yere geliyoruz? Ha? Neden? Tamam, şimdi sağ tarafta gördüğün kırmızı butonu aç. Açtık. Şimdi alttan hemen giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şey gidiyoruz. Ne deniyordu ondan sonra? Adı unuttum.
Oyunun sesi çok fazla. Nasıl kısacağım ben bunu? Bilemiyorum. Tamam. Ana Ballora parçalanmış. Bir yanında şeyleri var. Aa, burada Mangle yok. Umarım video çıkıyordur. Tamam. Giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Hop sağda. Sağda. Bir sola bir sağa gidiyor. Basıyoruz. Ayak sesleri geliyor. Geliyor. Arkadaşlar burada oyunun birçok teorisi var. Bu yeni gelen oyunla teoriler fazlalaştı. Tamam, girdik. Şimdi burada bizden şunu istiyor arkadaşlar. Bunun için açacağız. Ondan sonra bunu şu burnuna ya da şurasını unuttum. Basarak bulmaya çalışacağız. Ondan sonra geri Mangle'ın olduğu yerden uçacağız. Ama çok zor. Şimdi burada ne olacağını bilmiyorum. Jumpscare jumpscare olmaz inşallah. Ne yapacağız burada pek bilemedim. Ne dediğini de pek anlayamadım. Ama bir şey basmamız lazım. Şunları basıyorum. Her yere basıyorum. Belki şurada bir şey olabilir. Ondan. Ya ne dediğini de pek anlayamadım arkadaş. Nasıl açacak bu? Allah senin cezanı versin.
Ne yapacağız şimdi? Şimdi abi ne yapmamız lazım? Burada açılacak başka ne var? Atasız gibi. Aha gitti. Lan nereye gitti bu? Ne yapacağız? Aha. Şeyin galiba butona basacağız. Şimdi burada ne olacağını biliyorum. Burayı biliyorum. Şimdi çıksın, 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 çıksın. Al işte. Nerede bu? Çıkıyor. Çıkıyor. Ya of! Bunu yakalamak imkansız ya. Ya yakalarız da. Şimdi bu, of. Ulan Bonnie. Bonnie'nin üstündeki siyah butona basacağız. O kuklanın nerede lan bu? Sağ taraftaysan bakarım. Hayır be, olmadı.
Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
İnerken çıkıyor. Of. Sıcak bastı. Nerede bu? Oğlum, kuş gibi ses çıkar. Neredesin? Değil mi? Kahretsin. Of. Arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.